Sonraki derste anlatırız. Arkadaşlar sizin burada bilmeniz gereken genel olarak 0-14 yaş çocuk. Aynı zamanda bunlar tüketici, bağımlı nüfus demektir. 15-64 yaş arası arkadaşlar çalışma çağındaki nüfus veya yetişkin nüfus. 65 yaş üstü arkadaşlar nedir? Yaşlı nüfus. Yaşlı nüfus ile çocuk nüfus arkadaşlar tüketici, bağımlı nüfus demektir. Burada bilmeniz gereken şu var bir de, gelişmiş ülkelerde yaşlı bağımlı nüfus daha fazlayken az gelişmiş ülkelerde veya gelişmekte olan ülkelerde genç bağımlı nüfus daha fazladır. Bağımlı nüfus arkadaşlar çalışan nüfusun bakımına muhtaç olan nüfus demek. Burada bir de şunu mutlaka bilin. Eğer bir ülkede 0-14 yaş grup çocuk fazla ise, yani genç bağımlı nüfus fazla ise o ülkede demografik yatırımlar artar. Yani nüfusa yapılan yatırımlar artar. Nedir onlar? İşte konut harcamaları, sağlık harcamaları, eğitim harcamaları gibi. Bugün arkadaşlar Avrupa ülkelerinde bizdeki kadar konut yapılmıyor. Neden? İmkan olmadığından değil. Nüfus az artıyor. Az artınca arkadaşlar ihtiyaç yok. Ama bizde nüfus hızla arttığı için konut ihtiyacı bir türlü bitmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar nüfusun yaş yapısını belirleyen en önemli faktör doğum oranıdır. Doğum oranı fazla olan ülkelerde nüfus gençtir. Doğum oranı az olan ülkelerde ortalama insan ömrü de fazlaysa arkadaşlar yaşlı nüfus nedir? Daha fazla. Mesela bununla alakalı 2019'da soru geldi. İşte baskın yaş 17'ymiş. Onunla alakalı yorum yapmamızı istedim. Şimdi arkadaşlar eğer baskın yaş küçük ise o ülkede doğum oranı fazla demektir. Doğum oranı fazla olan ülkeler arkadaşlar az gelişmiş veya gelişmekte olan ülkelerdir. Dikkat edin, burada 16-20 yaş var arkadaşlar, baskın yaş. Genellikle nerede? Afrika kıtasında. Demek ki burada doğum oranları çok fazla, genç nüfuslu. Burada baskın nüfus arkadaşlar 40-50 yaş var. Demek ki bu ülkelerde arkadaşlar doğum oranları az, ortalama insan ömrü de fazla olduğundan yaşlı nüfus fazla. Kanada, İspanya, İtalya, Yunanistan, İsviçre, Almanya, Danimarka, İsveç, Finlandiya gibi ülkelerde arkadaşlar baskın yaş 40-50 yaşmış. Bizim Türkiye'ye bakıyoruz 25-30 yaş.
Zaten arkadaşlar son TÜİK verilerinde de ortanca yaş Türkiye'de 30 yaş civarında. Yani bilmeniz gereken demek ki baskın yaş büyük ise o ülkede doğum oranı az, ortalama insan ömrü fazladır. Yani yaşlı nüfusudur. Baskın nüfus daha küçük ise o ülkede doğum oranı fazla, ortalama insan ömrü nedir? Daha azdır. Onlar da genelde az gelişmiş ülkeler. Arkadaşlar dünya genelinde doğum oranı ölüm oranı fazla olduğu için dünya nüfusu artmaya devam etmekte. Burada bilmeniz gereken şu var arkadaşlar, gelişmiş ülkelerde hem doğum oranı az hem de ölüm oranı az. Bunun tam tersi az gelişmiş ülkelerde doğum oranı fazla, ölüm oranı fazla. Ortalama yaşam süresi arkadaşlar ülkenin gelişmişliği hakkında bilgi verir. Gelişmiş ülkelerde sağlık hizmetleri gelişmiş, beslenme koşulları da iyi olduğundan arkadaşlar ortalama yaşam süresi gelişmiş ülkelerde daha uzun. Mesela burada yeşil renkli yerler arkadaşlar neymiş? 75'ten daha çokmuş. Mesela ABD, Kanada, Batı Avrupa ülkeleri, Japonya, Avustralya gibi ülkelerde arkadaşlar ortalama yaşam süresi fazla iken az gelişmiş olan Afrika ülkelerinde arkadaşlar ortalama yaşam süresi az. Bak şurada 45'ten az diyor. Şu pembeye, ne renk bilmiyorum da <laughs> işte pembe rengi arkadaşlar. Bunlarda dikkat edin 45 yaştan azmış. Yani arkadaşlar ben bu ülkelerde yaşamış olsaydım şu anda benim için rahmetli diye söz ederlerdi. Şimdi demek kısaca bilmeniz gereken arkadaşlar, sağlık hizmetleri geliştiği için gelişmiş ülkelerde ortalama insan ömrü daha fazla iken az gelişmiş ülkelerde ortalama insan ömrü nedir? Azdır. Arkadaşlar bunlar sorularda şöyle de geliyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi gelişmiş ülkeleri nüfus özellikleri arasında gösterilebilir, gösterilemez diyor. Yani bu söylediklerim arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Nüfusun cinsiyet yapısı arkadaşlar, dünya genelinde kadın erkek nüfusu birbirine yakın. Yani önemli bir fark yok. Yalnız kadınlarda ortalama insan ömrü fazla olduğu için yaşlı nüfusta kadınlar daha fazla. Burada mesela Japonya'nın yaşlı nüfusuna bakıyoruz. Kadınlar gerçekten erkeklere göre daha fazla. Böyle olması güzel arkadaşlar. Biz erkekler yaşlanınca kendimizi bakamayız.
Evet. Bir de arkadaşlar şunu bilin. Göç veren yerlerde kadın nüfus fazla iken göç alan yerlerde erkek nüfus daha fazla. Neden? Çalışmaya giden, göçe katılan genellikle evin erkeğidir. Bir de arkadaşlar ülke savaşa girmiş ise bu tür ülkelerde kadın nüfusu daha fazla duruma düşer. Neden? Erkeklerin bir kısmı cephede savaşırken ne yapmıştır? Hayatını kaybetmiştir. Mesela bizim Türkiye'de Cumhuriyet'in ilk yıllarında arkadaşlar kadın nüfusu erkek nüfusundan daha fazlaydı. Şu anda erkek nüfusu kadın nüfusundan birazcık fazla. Yani çok büyük fark oluşturacak bir durum yok. Okur yazar oranı ülkenin gelişmiş hakkında bilgi verir. Gelişmiş ülkelerde arkadaşlar okur yazar oranı daha fazladır. Mesela burada Çad ve Mali, Afrika ülkesi bunlar. %26, %33'müş. Yani okur yazarlık oranı çok düşük. Polonya'da %100'müş. Evet, ülkenin gelişmişliği hakkında bilgi verir. Bu biraz abartı gibi geldi bana. %100. Yani evet. Diyecek bir şey yok. Arkadaşlar okur yazarlık oranları gelişmiş ülkelerde daha fazla demiştik. Şu mavi renkli yerler arkadaşlar okur yazar oranı fazla olduğu yerler. Yani Moğolistan'da bile arkadaşlar okur yazarlık oranı maalesef Türkiye'den daha fazlaymış. Evet, geçtik. Arkadaşlar kır ve şehir nüfusta ülkelerin gelişmişliği hakkında bilgi verir. 2015 yılında arkadaşlar dünya nüfusunun %46'sı kırlarda, %54'ü şehirde yaşıyormuş. Burada bilmeniz gereken basit özellik şu arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerde nüfusun büyük bir kısmı şehirlerde yaşarken az gelişmiş ülkelerde arkadaşlar kırsal nüfus daha fazla. Neden? Az gelişmiş ülkelerde tarım ön plandadır, sanayi gelişmemiştir. Dolayısıyla birçok kişi kırsal yerleşmelerde kalmakta. Mesela İsveç'te nüfusun %86'sı şehirlerde yaşarken Çad'da %23'ü şehirlerde yaşıyormuş. Çad arkadaşlar yine Kuzey Afrika ülkesi. Çalışan nüfusun sektörel dağılımı arkadaşlar. Bu da ülkelerin gelişmiş hakkında bilgi verir. Gelişmiş ülkelerde çalışan nüfusun büyük bir kısmı hizmet ve sanayi sektöründe çalışır. Hizmet üçüncül ekonomik faaliyet, sanayi nedir? İkincil ekonomik faaliyet. Birinde öyle demiş zaten. Demiş ki ikincil ve üçüncül ekonomik faaliyette çalışanların oranı fazla olduğu bir ülke için hangi söylenebilir, söylenemez diye soru vardı. Demek ki arkadaşlar eğer bir ülkede çalışan nüfusun büyük bir kısmı hizmet ve sanayi sektöründe çalışıyorsa, yani 2 ve 3. ekonomik faaliyetler çalışıyorsa o ülke gelişmiş ülkedir.
Tabii gelişmiş ülkelerde tarımda çalışan, yani birincil ekonomik faaliyette çalışanların oranı az diye o ülkede tarımsal üretim az diye bir cümle kurulmaz. Modern tarım teknikleri kullanıldığı için arkadaşlar insan gücüne duyulan gereksinim nedir? Azdır. Az gelişmiş ülkelerde ise arkadaşlar nüfusun büyük bir kısmı birincil ekonomik faaliyet dediğimiz tarım sektöründe çalışmakta. Tabii tarımda çalışan nüfus fazla diye o ülkede tarımsal üretim fazla diye bir cümle kurulmaz arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Evet, gelişmiş ve az gelişmiş ülkelerin bazı özelliklerini koydum. Tabi burada nokta şey yapamayacağım, kalemim yok. Bakalım şuradan bir alayım. İşe yarayacak mı? Tamam. Evet, tamam. Arkadaşlar beslenme koşullarının iyi olması gelişmiş ülkeler için geçerli. Olmadı. Evet. Tamam, boş boşuna uğraşmayalım. Evet, beslenme koşulları iyiyse arkadaşlar gelişmiş. Yaşam standartları düşükse az gelişmiş. Kişi başına düşen milli gelir yüksek ise gelişmiş. Teknoloji daha aktif kullanıyorsa gelişmiş. Eğitim seviyesi düşük ise az gelişmiş. Genç nüfus fazla ise az gelişmiş. Sağlık imkanları gelişmemiş ise az gelişmiş. Yaşlı nüfus oranı fazla ise gelişmiş. Bebek ölüm oranları yüksek ise az gelişmiş. Aktif nüfusun daha çok hizmet sektöründe çalışması gelişmiş. Ortalama yaşam süresinin kısa olması az gelişmiş. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.